Herkese merhaba. Bugün Konak Beyazevler sınav parkurunu dolaşacağız. Birlikte dolaşalım. Burası Mevlüt Aysun Özel İlkokulu. Başlangıç alanımız. Birlikte dolaşacağız. Arkadaşlar araç içine bindik. Koltuğumuzu, kemerimizi, aynamızı kendimize göre ayarlayalım. Ayarladık. El frenini indirdik. Vitesi 1'e taktık. Sola sinyal verdik. Aynamıza baktık. Aynamız boşsa, gelen araç yoksa çıkıyoruz. İleride esnaf mutfak var. Oradan sola döneceğiz. Eğer iki tarafta araç varsa önümüzde gördüğümüz gibi arkaya baktık, öne baktık. Gelen yoksa yolu ortalayarak gidebiliriz. Gelen varsa kesinlikle sağ şeride geçmek zorundayız. Sola sinyal verdim. Kavşağa yaklaşıyorum. Hızımı kesinlikle azalttım ve durdum. Kör noktalara bakıyorum. Görüyorum. İki tarafı kontrol ettim. Yavaş yavaş çıkıyorum. Tekrar yine kontrol. Önce sol, sonra sağ, daha sonra düz devam ediyoruz. Arkadaşlar güncel güzergahın tamamı YouTube kanalımızda. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Herkese sınavda başarılar dilerim.